Buyurun Cevdet Bey.
Nerede kaldın, girdin mi İstanbul'a?
Girdim, girdim. Şimdi depodayım. Burada işim bitince hemen geliyorum.
Nasıl yani? Salak mısın lan? Orada ne işin var?
Patronlar arayıp çağırdılar Cevdet Bey.
Ulan kaç gün oldu? Zaten mallar gecikti. Başlatma şimdi patronundan. Hemen benim çiftliğe gel. Tır mal yüklü. Hangi akla hizmet sen depoya gidiyorsun be adam? Sen hele buraya bir gel de ben alayım ifadeni senin.
Hemen bey.
Abi ne oldu Hidayet meselesi?
Vallahi aradım Mehmet abimi. Gelemem sonra hallederiz dedi. Sonra yengem arayıp gecikme hemen gel deyince ben de geldim.
Peki geldi mi Hidayet?
Ben çıkarken daha yoktu abi. Aradım, telefon da reddetti. Gümrükte herhalde.
Neyse. Şu yemek bitsin de Mehmet'i de alır bir şirkete gideriz. Sen ara sıra ara. Ulaşınca da söyle bir yere ayrılmasın, tamam?
Tamam tamam abi.
Araba kapıda.
Tamam efendim.
Tarık Bey, buyurun faturanız.
Teşekkür ederim aslanım.
İsterseniz transferinizi biz de gerçekleştirebiliriz. Uçak kaçtaydı?
Uçak onda. Hiç gerek yok.
İyi yolculuklar.
Sağ ol. Sağ ol.
Hadi bakalım. Hadi Gülsün. Hadi.
Ben de yarın uğrayacağım şirkete. Bugün de gelemedim.
İşte getirdim. Halacığım, sen de ister misin?
Yok canım. Ben sonra alacağım.
Teşekkürler.
Efendim Tarık.
Gülsün neredesin? 7:30 dedik, bir saat oldu.
Biz gelmiyoruz Tarık.
Ne demek gelmiyoruz? Çabuk Doğuş'u getir buraya.
Getirmiyorum. Şimdi canım dışarı çıkmak istemiyor.
Gülsün!
Bağırma bana. Haftaya alırsın. Nasılsa senin için hiçbir şey değişmez.
Nasıl çocuğun vermezsin ya?
Sen nasıl benim ailemin huzurunu bozmak istiyorsan öyle. Bu sır bizimle mezara girecekti Tarık, söz vermiştin. Sen insanlıktan anlamıyorsun ama. Bundan sonra çocuğunu görmek istiyorsan ailemden uzak duracaksın.
Delirtme beni kadın! Neredesin sen, oraya geleceğim.
Yalıdayız. Gel buradan al Doğuş'u istersen.
Allah kahretsin Gülsün.